Günaydın herkese, merhabalar. InvestAZ YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber Borsa İstanbul'daki gelişmeleri, bu hafta bizleri neler bekliyor, özellikle fiyatlama seviyesinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları paylaşacağımız e, yayınımıza hoş geldiniz. Sizler de soru ve görüşlerinizi aşağıda bulunan e, soru bölümüne, yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hemen ses ve görüntüyü kontrol edelim. Bir dakika. Hesap değişti. Yayına yine mi giremedi acaba? Bir bakalım. Tamamdır. Başlıkta zannediyorum bir hata oldu. Ee, gecikme için kusura bakmayın. Ee, InvestAZ YouTube kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'daki fiyatlamaları kontrol ediyoruz hep birlikte. Ee, özellikle geçtiğimiz hafta Fed'den gelen açıklamanın ardından aslına bakarsanız yurt dışı piyasalar biraz daha e, yatay seyre geçmeye başladılar. Çünkü yabancı piyasalar, yabancı yatırımcılar daha doğrusu yılbaşına e, hazırlanıyorlar. Ayın yirmi dördüne itibaren de e, yabancı yatırımcılar tamamen tatile geçmiş olacaklar. Aslına bakarsanız hani iki bin yirmi üç defterinde e, artık kapattık diyebiliriz. E, Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta neleri fiyatladı? Birincisi F E D'le ilgili gelişmeleri fiyatladı. İkincisi e, Cuma günü Moody's'den not artırımı ya da görünümle ilgili bir haber bekliyordu ama Cuma gecesi e, takvimin dışında herhangi bir açıklama gelmedi aslına bakarsınız Moody's'den. Bunun negatif etkilerini belki bugün görebiliriz. Hemen çok fazla vakit kaybetmeden de e, sizlerle ekranı paylaşalım. Oradan da gelişmelere, hani fiyatlamalara bakalım. Sizler de soru ve görüşlerinizi e, yazabilirsiniz. Bakalım paylaşabilecek miyiz? Hemen Matrix'i paylaşmaya çalışayım sizinle.
Evet, burada bir hata oldu herhalde. Bir de şöyle deneyelim. Şu an için de bir taraftan VİOP piyasası açıldı. Bankacılık sektörü e, bundan hani gelen haberden en negatif etkilenen sektör gibi görünüyor. Genelde İş Bankası hariç e, diğer bankalarda yüzde bire yakın değer kayıpları var. VİOP tarafında da yarım puana yakın değer e, kaybının olduğunu görüyoruz. Orada da vadenin kapanmasına çok az bir süre kaldı. Tabii burada e, yatırımcıların aslında dikkat etmesi gereken e, bizim yukarı yönlü hareketlerde neleri fiyatlayacağımız. İş Bankası'ndan gelen bir bedelsiz e, haberi vardı. Bu haber e, şu an için pozitif olarak etkilemiş görünüyor. E, sekiz bin puan hemen altında günü kapatmıştık. yedi bin dokuz yüz doksan üç puanlardan günü kapattı endeks. E, burada bizim takip edeceğimiz nokta aslında sekiz bin seksen seviyesi, sekiz bin yüz seviyesinin üstündeki kapanışları aramamız gerekiyor. E, buna da en çok bankacılık sektörü, e, destek olacak gibi görünüyor. Bunun dışında Sabancı Holding ve Koç Holding'i, yani holding hisse senetleri, e, daha istekli olmaya başladı. Bunları mesela yine takip edebiliriz. Ana kağıtlarda, e, para girişlerinin olacağını söyleyebiliriz. Sadece geçtiğimiz hafta do-, daha önceki, e, hareketlerden biraz daha, e, farklı olarak tüm hisse senetlerinde bir para girişi oldu ve tüm hisse senetlerinde bir yukarı yönlü hareket oldu diyebiliriz. E, umarız da bu uzun süre devam eder ama bizim beklentimiz daha çok hani BIST otuz, BIST elli kağıtlarında bu para girişlerinin olması. Bugün ilk açılışta biraz, e, hani negatif yönlü bir seyir görebiliriz. Burada, e, özellikle Cuma günü gelecek olan haberi fiyatlayanlar ya da haberi satın alan yatırımcılar, e, beklenti gerçekleşmeyince, e, pozisyon kapatma yönünde bir, e, şeye girebilirler. O yüzden hani ilk açılışta çok fazla endeksi yorumlamamak gerekiyor. Önemli olan hani bugün kapanışı, bu hafta kapanışı nereden yapacağız? Biraz buna bakmamız gerekiyor. Bir taraftan da artık Aralık ayı sona ermesi sebebiyle VİOP tarafında yirmi dördünden itibaren başlayacak olan vade kapanışları belki bu hafta olabilir. Çünkü yabancı yatırımcı yirmi dördünden itibaren tatile gireceği için hani bu haftadan, e, vadeyi taşıyıp Aralık vadeyi, pay vadelilerde Ocak vadeye, e, otuz endekste de Şubat vadeye taşıyıp biraz, e, endeksteki e, hareketliliğe de sebep olabilir diye düşünüyorum ben. E, bugünkü mesela bizim takip edeceğimiz çok önemli bir veri var mı? Bu hafta da yok. Sadece bu hafta Japonya'dan gelecek olan e, haberleri takip edeceğiz. Ama daha çok endekste yukarıda sekiz binin üstündeki kapanışlara ihtiyacımız var. Bu seviyeyi yakından takip etmemiz gerekiyor. Ee, diğer taraftan aşağıda mesela destek olarak neresi önümüze çıkacak? yedi bin yedi yüz seksenler ama bu noktadan biraz uzaklaştık diyebiliriz. Daha yukarıda yedi bin sekiz yüz elliler karşılayabilir. Yine de yedi bin dokuz yüz elli e, bizi destek olarak karşılayabilir. E, hisse senetlerine, grafiklerine bakacak olursak paylaşsaydım daha güzel olacaktı ama paylaşamıyorum. E, Koç Holding grafiğine bakabiliriz. Koç Holding'de yüz kırk dokuz liranın üstündeki kapanışlar e, hem endeksteki taşıyıcılığını artıracaktır hem de Koç Holding'in altı Ekim e, zirvesi olan yüz elli sekiz lirayı görmesini de sağlayabilir. Yurt dışı piyasalara baktığımızda birçok endeks e, all time high dediğimiz tüm zamanların en yüksek seviyelerini test etti. Özellikle Fed'den gelen açıklamayla beraber bu oldu. E, umarız hani Borsa İstanbul'da da yıllık kapanışı bu seviyelerden, yani hani e, rekor ya da rekora yakın seviyelerden yapabiliriz. Altın tarafına baktığımızda da altında yukarı yönlü hareketlerde e, iki bin doları artık kendine destek olarak belirlemeye başladı. Belki de iki bin yirmi dört yılı altın yılı olacak diyebiliriz. E, burada da iki bin elli dolarların geçilmesi, iki bin yüz hatta daha önce yapmış olduğum analizle beraber de iki bin üç yüz dolarlar gibi bir trend çizgisi çıkıyor. Bu ne zaman gerçekleşir, nasıl gerçekleşir bilmiyorum ama eğer Mart ayından sonra Fed'den gelebilecek olan faiz indirimleri ya da faiz artımlarına ara vermesi altında biraz geçişleri de sağlayabilir. Benim bugün aktaracaklarım bu kadar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi bir hafta dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.